Evet, bugün fenomen dolguyla burun dolgusu yapacağız. Burun ucunu kaldırıp biraz da genel burun şekillendirmesi yapacağız. Burun dolgusu çok revaçta çünkü ameliyatın o ağrısı ve sonraki iyileşme süreci olmadan 10-15 dakikalık bir işlem sonrasında kişiler sosyal hayatına geri dönebiliyorlar. Sonucu da anında görebiliyorlar. Tek bir noktayla bile fenomen dolguyla hastamızın burun ucunu hemen anında kaldırdık. Direkt fark etti. Ama şimdi genel bu sırtındaki görüntüyü dengeleyeceğiz. Şimdi ilk 2-3 gün ödem olur. Hani kocaman bir burnum oldu diye korkmayın. O sonra iner. Şuradaki giriş deliğim bir iki gün hassas olabilir. O da problem yok. 20 gün çok bol su için dolgusu tutarak oturur, dokuyla bütünleşir. 20 gün sonra çok daha güzel hoşunuza gidecek. Bu hafta sadece böyle hamam, sauna, çok sıcak ortamlarda bulunmayın. Bugün sıcak duş almayın.
Kendime bakmaya doyamıyorum, inanamıyorum.
Fenomen dolgunun bir tüpünün tam olarak yarısını bile kullanmadık. 0,4 mililitre kullandık. Zaten fenomen dolgunun en sevdiğim özelliği çok az bir malzemeyle çok büyük farklar yaratabiliyorsunuz. Yani normalde herhangi bir başka dolgunun 1,5-2 tüpüyle yapacağınız işlemleri fenomen dolguda bir tüp kullanarak yapabiliyorsunuz. Anında o kalkış lifting etkisini de görebiliyorsunuz.